Merhabalar, güzel bir fonksiyon sorusuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle arkadaşlar bu tarz sorularda grafik bize ne vermiş? Bunu bir düşünelim. Şimdi grafik bize ne vermiş? dört verince eksik çıkmış. Ben bunu şuraya bir kaydederim. Yani f dört artı g dört eşittir eksi iki. Bir de sıfır nok-, pardon, iki noktasında sıfır çıkmış. Yani f iki artı g iki eşittir sıfır. Şimdi bunları kullanacağız. Nerede kullanacağız? Mesela ben burada g ikiyi elde edebilmek için x yerine, e, pardon g eksi ikiyi vermiş. O zaman g eksi ikiyi kullanabilmek için x yerine eksi bir yazmaya karar verdim. Şurada x yerine eksi bir yazıyorum arkadaşlar. G iki eksi iki eksi g eksi iki. Tamam. Buradan devam edersem g eksi ikiyi zaten üç vermişler. Demek ki g iki buradan eksi beş yapar. G iki eksi beş ise yukarıda şuraya giderim. Burada g iki eksi beş ise o zaman f ikinin kendisi beş yapar. Şimdi f ikiyi kullanmak istiyorum arkadaşlar. f ikiyi nasıl kullanabilirim diye baktım. f ikinin beş olduğunu buldum. Evet. Başka ne yapabilirim? G dördü bulursam sanırım şurada kullanacağım ben onu. Evet. G dördü nasıl kullanırım? Burada x yerine bir koyalım birlikte bakın. G dört eşittir. X yerine bir koyduğum için iki eksi G iki. G ikiyi ne bulmuştum ben arkadaşlar? Eksi beş mi bulmuştum? O zaman buradan G dörtte yedi çıktı. Bunlara hiç gerek yokmuş. G dördü yedi buldum. Şuraya gittim. G dördü yedi bulduysam o zaman bu F dört dediğim şey arkadaşlar ne olması lazım? Eksi dokuz olması lazım ki toplayınca eksi iki yapsın. Yani ne yaptım? Baştan alıyorum. Önce x yerine eksi bir yazdım. G iki eksi beş buldum. Buradan f ikiyi beş buldum. Bu f ikiyi hiç kullandım mı arkadaşlar ben? Bunu hiç kullanmadım. Sonra buraya geldim. Yok, kullanmışım, tamam. G iki eksi beş buldum, tamam. Burada kullandım, sıkıntı yok. Yani bir x yerine eksi bir yazdım. Bir x yerine bir yazdım. Verilenleri kullandım, geçtim arkadaşlar. Güzel bir e, fonksiyon sorusu. Ö S Y M tarzında. Ne diyor bakalım? Kümesinin bir alt kümesi aşağıdaki şartları sağlıyorsa bu alt küme fark kümesi denir. En az iki elemandır. Eleman sayısı en büyük elemanın en küçük elemanından farkıdır. Buna göre kaç tane vardır diyor. İki elemanlı deyip başlayayım. İki elemanlı. İki elemanlı kimler olabilir arkadaşlar? bir üç, iki dört, üç beş ve dört altı. Başka ihtimal var mı? Başka ihtimal yok. Ne yaptım? En büyük elemandan en küçük elemanı çıkarınca iki eleman verdi. Şimdi üç elemanlı yapacağım. üç elemanlı yapacaksam arkadaşlar bir dört olabilir.
Ancak buraya ne yazacağım şimdi? bir dört dedim. Mesela iki yazsam bir dört iki olur. bir dört üç olur. Ama bir dört beş yazarsam arkadaşlar o zaman ne olur? Ee, şuraya şöyle boşluk koyuvereyim. beş yazarsam şu boşluğa o zaman beş eksi birden dört eleman olması lazım. Yani ben bir dördü seçtiysem iki üç seçebiliyorum. O da nedir arkadaşlar? ikinin birlisi. Buradan iki eleman geldi. Sonrasında bir dördü kullandım. üç eleman yapıyorum dedim. iki beşi kullanayım. iki beş kullanacağım. Şurası boşluk oldu. Buraya kimler gelebilir arkadaşlar? üç ve dört gelebilir. O zaman yine ikinin birlisi. Yine iki ihtimal çıktı. Ve en son üç ile altıyı kullanacağım. Bu boşluğa kimler gelebilir? dört ve beş gelebilir sadece. Yani ikinin birlisinden yine iki. Uzun uzun yazabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. dört elemanlıya geçiyorum şimdi. dört elemanlı için kimler olabilir? bir, beş ve buraya iki tane boşluk olacak. bir, beş ama buraya altıyı yazamam yine. altıyı yazarsam bozulur. Benim elimde kim var? iki, üç, dört var. iki, üç, dörtten üç tanesinden iki tanesini seçeceğim. Yani üç ihtimal var. Sonra iki, altı, iki tane boşluk var. Buraya üç, dört, beşten bir tanesini seç, iki tanesini seçeceğim. Yani üçün ikilisinden yine üç ihtimal var. En son beş elemanlı. Hadi bunu yazıverelim. Uğraşmak istemiyorsanız. beş elemanlı arkadaşlar neler olabilir? Ya da şöyle göstereyim. bir, altı. Şurada üç tane koltuğumuz olacak. Araya iki, üç, dört, beşten dört elemandan üç tanesini seçebileceğim için dördün üçlüsü derim. Ve dört derim arkadaşlar. Sonra bunları toplamak kaldı. Şurada dört, şu iki, iki, altı, on yaptı. on dört, şöyle de yirmi yaptı. Uzun uzun yazabilirsiniz. Ya da böyle işte bir, beş, geriye kim var? iki, üç, dört var. iki, üç, dörtten iki tanesi seçeceğim için üçün ikilisi derim. Bu şekilde kısa yolla da yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Bakalım ne diyor? Açılımda katsayıların aritmetik ortalaması on altıdır. Burada küp yazıyorsa arkadaşlar kaç tane terim vardır? dört tane terim vardır. Hep n artı bir diyorduk. Aritmetik ortalaması on altı ise on altı ile dördü çarptım. Demek ki bunların toplamı altmış dört. Katsayı nasıl bulunuyordu? X yerine bir koyuyordum. M artı birin kübü eşittir altmış dört. Buradan m artı bir dört ve m de üç çıktı değerli arkadaşlarım. Ve diğer sayfaya geçtik. Diğer sayfamız nerede? Hı. Bir dizi sorusu. Ne diyor bakalım soruda. Şöyle az daha yanaşalım. A N ortak çarpanı R olan ve artan bir geometrik dizi. B N eşittir bir bölü A N. Arkadaşlar içler dışlar yaparsam A N çarpı B N eşittir bir diyor. Tamam. Şimdi e, benim A N'im şöyle bir şey. Yani A iki eşittir A bir çarpı R. Doğru mudur? Şimdi o zaman e, bakalım B iki ne çıkacak arkadaşlar. Buradan da e, yerine yazarsam A iki n yerine iki yazıyorum. A iki çarpı B iki eşittir bir. A iki neydi? A bir çarpı R. O zaman arkadaşlar B ikinin ne çıkması lazım? bir çıkması için bir bölü R çarpı A iki çarpı B ikinin bir çıkmasını istiyorum değil mi ben? A iki A bir R dedim. B ikinin de bir bölü R çarpı bir bölü A bir yapması lazım. Tamam. Gördüğünüz gibi bunlar birbirini götürüyor. Yani aslında bizim B iki bir bölü R çarpı bir bölü A bir çıkmış oldu. B üçü bulursanız da arkadaşlar ne olacak? Yani bakın B iki bir bölü R çarpı bir bölü A bir. Yani ortak çarpanı bir bölü R oldu. Bu doğru arkadaşlar. B N azalan dizidir. Evet arkadaşlar, çünkü düşünün A N artan bir dizi ise ve A N çarpı B N her zaman bir çıkıyorsa o zaman B N azalandır. A N artacak sürekli. B N de azalacak. R birden küçüktür diyor. Hayır arkadaşlar, R birden küçük olamaz. Neden? Mesela bir tane örnek verelim. Artan diyor ya. Mesela sizin işte dört, sekiz, on altı. Burada R'niz iki, iki gidiyor ve artan gördüğünüz gibi. Şöyle olsaydı dört, iki, bir. ikiye bölüyorsunuz. Yani neyle çarpıyorsunuz? R'si bir bölü iki oluyor. Bakın bu azalan olur. Birden küçük olursanız birden daha küçük bir şeyle çarpmak demek o sayıyı küçültmek demektir. Yani azaltmak demektir. Tamam. Yani buradan işte e, A N'in e, ortak çarpanı R olan B'nin bir bölü R olması lazım. Çünkü çarpanları, çarpımlarının bir yapması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edecektiniz. Güzel bir soru tarzıymış. Cevabımız da bir ikidir. Ne diyor bakalım. Arkadaşlar logaritma dört tabanında kök x bir ile üç arasında. Yani o zaman ben buradan ne anlarım? Bu arkadaşın boyu ikiden daha küçük bir şeydir. Hatta birden büyük, ikiden küçüktür. Gördünüz değil mi? bir küçüktür. Logaritma dört tabanında kök x, o da küçüktür iki. Hepsini logaritma dört tabanına alalım arkadaşlar. Logaritma dördün dördü, logaritma dördün kök x'i, logaritma dördün on altısı. Bunları sildim. dört küçüktür kök x küçüktür on altı. X'in en küçük tam sayı değeri. X'in en küçük tam sayı değeri arkadaşlar dörtten daha büyük olacaksa bu kök x'imiz, o zaman bunun en küçük değeri arkadaşlar on yedidir. Çünkü kök on yedi olsun ki kök on altı olsa dört olur. Kök on yedi olur en az. Y için bakıyorum. Y kimle kim arasında? bir, iki, üç. üçten daha büyük, dörtten küçük. üç küçüktür. Logaritma iki tabanında y küçüktür dört. Her tarafı logaritma iki tabanına alıyorum. Logaritma ikinin sekizi, logaritma ikinin y'si, logaritma ikinin on altısı. Buradan ikileri sildim. sekiz küçüktür, y küçüktür on altı. Y'nin en büyük değeri o zaman on beştir. X'in on yediden küçüğü ve toplamları da otuz iki oldu. Şurada kalemin boyunun birden büyük, ikiden küçük. Burada kalemin boyunun üçten büyük, bir, iki, üçten büyük, dörtten küçük olduğunu görmek lazım.
Bir parabol sorusu daha. sıfır on altı aralığında baş katsayısı bir ve sekizden geçiyor arkadaşlar. Dikkat. Bu o zaman x eksi sekizin karesi, katsayısı da bir zaten. X eksi sekizin karesi de sıfır verince şurası altmış dört çıkar. Tamam. Burası zaten tepe noktası. Ln fx bir. Bu nasıl bir çıkar arkadaşlar? Bir şey ne zaman logaritma e tabanında fx'in bir çıkması için fx'in e olması lazım. E ne demek? iki virgül yetmiş bir devam edip gidiyor. iki virgül yetmiş bir şurada bir yerde. Bunu böyle çizersem şu nokta bilmediğim bir nokta ve şu nokta x ekseninde iki nokta iki yetmiş bire gidiyor. Demek ki bunun iki tane şurada çözüm kümesi iki elemandır diyor. Bunu aldım. Logaritma fx on altı iki olması için fx'in dört ya da eksi dört olması lazım. Ama burada zaten eksi taraf yok. Fx'in dört olduğu bir y eşittir dört doğrusu çiziyorum. Yine bakın kırmızı çizgiyi yani parabolü iki noktada kesiyor. İki kökü var. E üzeri fx eşittir bir. Ne zaman olur? Fx sıfır olunca. Fx ne zaman sıfır olmuş? Sadece f sekiz değeri sıfır, yani bir tane kök var. İki tane kök yok. O yüzden cevabım bir iki. Şu y doğrusuna bir şeyler çizip y doğrusuna pardon x eksenine paralel y doğruları çizersek fonksiyonu kaç kez kestiyse o kadar kökü vardır arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey olsaydı, şöyle bir şey olsaydı ve ben böyle bir şey çizseydim bir, iki, üç tane farklı kökü vardır derdim arkadaşlar. Evet. Güzel bir soru. beş kişiden oluşan bir öğrenci grubundan edebiyat kulübüne bir başkan olmak üzere dört kişi, spor kulübüne bir başkan olmak üzere üç kişi seçilecek. Bir öğrencinin iki kulüpte de yer alabildiği bu seçimde zaten beş kişi var, yedi tane insan seçiyorum, yoksa olmaz. İki kulübün başkanlarının aynı kişi olmaması istenmektedir. Kaç farklı diyor. Dikkat. Önce bütün ihtimali bulayım. beş kişiden dördünü seçiyorum. Seçtiklerimden de dört kişiden bir tanesi başkan oluyor. Sonra devam ediyorum. Yine beş kişiye diyorum ki ya üçünüz de gelin de şu işe bakın diyorum. beşin üçlüsü. Yine üç kişiden bir kişiyi başkan yapıyorum. Başkan diyor değil mi? Evet, başkan. beş, dört, on, beşin üçlüsü on, üç çarparsam şöyle beş kere dört yirmi, iki yüz, altı yüz. Bütün ihtimal altı yüz. Şimdi e, aynı kişi olmasını istemiyoruz ya. Mesela kim olsun? Mehmet. Şimdi Mehmet'i başkan seçeceğim, tamam mı? O zaman arkadaşlar önce e, şöyle yapayım. beş kişiden ben normal dört kişiyi seçeyim. Tamam. Bunların sonra da bu dört kişiden birini seçtim. Ee, buraya kadar tamam. Şu an bunun kim olduğunu bilmiyorum. Şu andan itibaren bu seçtiğim kişinin Mehmet olduğunu inandım. O zaman Mehmet kesin e, spor kulübüne de gitti. Mehmet hariç geriye kaç kişi kaldı? dört. Spor kulübü üç kişilik olduğu için ve Mehmet artık banko seçildiği için, çünkü Mehmet iki tarafında başkanı yapmak istediğim için dört kişiden iki kişi seçerim. Dikkat.
Neden dört ile iki seçmişim? Çünkü Mehmet'in spor kulübündeki yeri hazır. Tamam. İki kişi seçtim. Bu seçtiklerimin içerisinde Mehmet de var. Mehmet'in başkan olmasını istediğim için bir kişiden bir kişi seçiyorum. Birin birlisi yazmasam da olurdu. Şu an bu durumda Mehmet adını verdiğim arkadaş başkan oldu. beşin dörtlüsünden beş, dört, dördün ikisi altı çarparsam yüz yirmi. Bu bir kişinin iki tarafında başkanı olduğu bir ihtimal olduğu için çıkarırsam altı yüzden yüz yirmi çıkarırım. dört yüz sekseni elde ederim arkadaşlar. İlla burada Mehmet olmasına gerek yok. Çünkü şuraya kadar başka biri de olabilirdi. Buradan itibaren Mehmet diye adlandırdım ki size daha rahat anlatayım. Tamam. Güzel bir soruydu. on sekizinci soruda ne diyor bakalım. A B C D karesinin dört köşesinden iki tanesi rastgele seçilip değiştirerek bir doğru parçası ediliyor. Köşegen olma ihtimali. Şimdi arkadaşlar şöyle bile bakabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Cevap iki bölü altı yani bir bölü üç. E nasıl yaparız normalde? Köşegen sayısı iki. Bütün ihtimalle dört köşe var. dördün ikilisi deriz. dördün ikilisi de iki bölü altı saymak istemiyorsanız yine bir bölü üçü bulursunuz. Evet, bu soruyu arkadaşlar iki yolda yapacağım. Önce limitten çözeceğim. Sonra da L'Hospital yapacağım. Ya da L'Hopital nasıl telaffuz ediyorsanız. M sıfırdan farklı gerçel sayı olmak üzere. Şimdi dikkat. Limitte x yerine bir yazdığıma göre arkadaşlar, demek ki buraya da bir yazdığımda yukarıyı da sıfır yapıyor. Tamam. Yani bu fx'in içinde kesin x eksi bir gibi bir şey var. Ama bunun devamı da var arkadaşlar. X eksi birin yanında bir de ne olsun? Gx olsun, bilmiyoruz. Tamam. Başlıyorum şimdi. Limit x bire giderken önce şuraya bir ortak parantez vereyim. Fx parantezini alırsam burası ne yapar? X artı bir yapar. Fx gördüğüm yerde bunu yazacağım. X eksi bir çarpı gx çarpı x artı bir bölü x eksi bir eşittir m. Devam edersem şunlar birbirini götürür. X yerine bir yazıyorum. G bir çarpı iki eşittir m. Demek ki G bir m bölü iki. Bu cepte. Buraya gittim. Limit x bire giderken fx'imi yine yazdım. X eksi bir çarpı gx bölü x kare eksi bir nasıl açılır? X eksi bir çarpı x artı bir, bunlar gitti. G bir bölü iki, x yerine bir yazdım. G bir de m bölü ikiyi de ikiye böldüm. M bölü dört dedim ve işaretledim. Yok ben bu şekilde çözmeyeceğim. Türevden, L'Hospital'den yapacağım diyorsanız taktik şu. Şimdi tekrar yazayım şuraya. Yukarısı gözükmüyor. Limit x bire giderken fx parantezinde x artı bir bölü x eksi bir eşittir m. Şimdi arkadaşlar x yerine bir koyduğuma göre burası sıfır yapıyor. Demek ki burası da sıfır yapacak. Yani f bir çarpı iki eşittir sıfır yapacak. Ben buradan f birin sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği olduğunu gördüm. F bir sıfır ise arkadaşlar ben ne yapıyordum L'Hospital'de? Bir, birinci türev alıyordum ama bölüm türevi değil, ayrı ayrı.
Çarpım türevi var yukarıda. Fx'in türevi f türevi x çarpı x artı bir artı x artı birin türevi yani bir çarpı fx bölü aşağının türevi zaten bir. Şimdi f birin yerlerini yazayım. F türevi bir çarpı iki artı f bir bölü bir. Sonrasında arkadaşlar ben burada ne biliyorum? Ha, benim yalnız şurası e, şurada bir şey yaptım hızlı konuşayım derken f birin sıfır olduğunu gördüm. Şurası iptal arkadaşlar. Soruyu karıştırdım. Soru şu çünkü. Soruyu yanlış yazmış oldum. Soruyu tekrar yazıyorum. Limit x bire giderken şunu baştan alayım arkadaşlar. L'Hopital'li kısmı hızlı yapayım derken yanlış anlatıyordum. İlk kısmı anladıysanız L'Hopital'i baştan alıyorum arkadaşlar. Şu beyaz kağıda temiz bir şekilde tekrardan yapalım. Şimdi birinci kural buydu. Bir de L'Hopital'den anlatacağım. Limit x bire giderken fx artı x fx bölü x eksi bir eşittir m? Ay, hep birlikte arkadaşlar. Şimdi biz burada ne biliyoruz? sıfır bölü sıfır belirsizliği gördüysem o zaman birinci türev bu işi çözecek demiştim. Alıyorum türevi. Dikkat. Fx'in türevi f türevi x artı x çarpı fx. Burada çarpım türevi var. X'in türevi bir çarpı fx artı. Sonrasında ne var arkadaşlar? F türevi x çarpı x bölü bir eşittir m? X gördüğüm yere bir yapıştırıyorum. F türevi bir artı bir tane f bir artı f türevi bir çarpı bir eşittir m? F birin sıfır olduğunu söylemiştim. Burası gitti. F türevi bir, f türevi bir. iki tane f türevi bir eşittir m. Demek ki f türevi bir buradan m bölü iki. Tamam. Şimdi soruya dönüyorum. Şu arkadaşı vermişler. Limit x bire giderken fx bölü x kare eksi bir. Yine sıfır bölü sıfır yakaladığım için türev alıyorum. Fx'in türevi f türevi x bölü iki x. F türevi x, x yerine bir koyunca f türevi bir bölü iki, f türevi birde ne bulmuştum? M bölü iki ikiden m bölü dört. Bu da L'Hospital'den çözüm arkadaşlar. Bu daha kısa geldiyse bunlar L'Hospital'den de çözebilirsiniz ve ben yirminci soruyu alıyorum. Evet. yirminci soruda ne diyor bakalım. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f çift fonksiyonu her noktasında limiti vardır. Her noktada limiti varsa o zaman bizim f fonksiyonu hayal ederek şöyle bir şey olduğunu düşünebiliriz. Yani aslında ben neyi çizdim size? X kareyi çizdim. Başka bir şey de çizebiliriz. Önemli değil. Şimdi her yerde bunun limiti varsa arkadaşlar sağı ve solu aynıdır diye düşüneceğiz. X A noktasındaki sağ limiti L ise, yani şuraya çizeyim tekrar. A dediğimde L çıktıysa şöyle bir şey olacağı için eksi A dediğimde yine L çıkması lazım. Ama burada ne diyor? Eksi L diyor. Böyle bir şey yok.
X A noktasında sürekli ise x eksi A noktasında süreklidir. Bakalım. Eğer burada içi dolu sağ limit ve sol limit birbirine eşitse bunun y eksenine göre simetrik tarafında yine sağı solu ve kendisi birbirine eşittir. Yani iki numara garanti doğrudur arkadaşlar. Üçüncüsüne bakıyorum. X eşittir A noktasında sürekli değilse eksi A'da bakalım. Şimdi sürekli değilse ne demek bu? Bu fonksiyon sonuçta limiti var. İçi boş olsun şöyle, tamam. Burada ne öğrendim ben? Ee, limit x a'ya giderken fa eşit değildir f a'ya. Çünkü süreksiz. Bu noktada a ise aynı mantıkla eksi a tarafında da aynısı olacak. Yani buna limit x a'ya giderken fa, zaten bunlar limit x eksi a'ya giderken de fa birbirine eşit olduğu için bu buna eşit değilse birbirine eşit şeyler bu da f a'ya eşit değildir deyip üçüncüyü de doğruyu koyarız arkadaşlar. Yani buradaki olay şu. Sizin bilmeniz gereken bunlar limitliyse ve çift fonksiyonsa bunun a noktasındaki limiti neyse bunun eksi a noktasındaki limiti de odur. Bu sürekliyse bu noktada bu da süreklidir. Burada sizin bilip yorum yapabileceğiniz şeyler bunlardı değerli arkadaşlarım ve böylelikle ilk yirmi soruyu devirmiş olduk. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.